Şimdi mevcut durum böyle tabii. Hani okullarda bunlar oluyor.
Hı hı.
Peki sen bir anne olarak nasıl çözümler ürettin? Çocuğunun beslenmesinde ne gibi çözümlerin var?
Aslında yemekhane kültürü dediğim gibi güzel bir kültür ama yemekhanede de verilen bazı yiyecekler ki benim çocuğumun alerjisi yok. Bazı çocuklar işte yumurtaya alerjisi olabiliyor, gluten alerjisi olabiliyor, çölyak hastası olabiliyor.
Evet.
Yani çok şükür öyle bir durumumuz yok ama bizim de tecrübe ettiğimiz okula başladıktan sonra Nil kabızlık problemi yaşamaya başladı. İlk başta ben bu stresten kaynaklı diye düşündüm. Bilmiyordum çünkü. İşte okuyorum, araştırıyorum. Sonra doktoruyla konuştuğumuz sırada öğrendim ki süt de böyle bir şey yapabiliyor, sorun çıkarabiliyor. Fakat Nil süte aşık. Ne yapacağız yani çocuğu mutsuz etmek istemiyorum. Dedim ya sana kıyamam hali geliyor böyle.
Evet.
Küçücük bir çocuk istiyorum diyor. Sonra anlattım ona dilim döndüğünce. O zamanlar daha 4,5 yaşında. Dedim ki bak bir deneyebilirsin. Okulda her sabah gelen sütü yarısını içmeye başla istersen. Tabii yarısını içmekle olmadı bir değişiklik. Sonra yavaş yavaş hepsini kesebilirsin dedim. Bir bak kendin karar ver ne oluyor diye. Çünkü çocuk tuvaletini yaparken ağlıyor yani yapamıyorum diye. Şimdi ortada ciddi bir sorun var. O zaman dedi ki tamam ben bir deneyeyim dedi. Ve denediğinde sonuç çok olumlu oldu.
Evet.
Yani her şey yoluna girdi. Onun gerçekten problemi sütmüş. Dedi ki evet işe yaradı dedi anne. O sevincini görmeniz lazım yani. Hani bir şey kurtuldu, bir sorunu çözdü.
Evet.
O zaman ne oldu? Dedi ki ben içmeyeceğim artık. Tamam dedim içme. Çok özenirsem dedi arada bir içsem dedi. Bence o arada bir tolere edebilir senin bedenin dedim.
Hı hı.
Tamam dedi. Mesela şöyle oluyor. 15-20 günde bir ben bugün ne yaptım biliyor musun diyor. Ne yaptın diyorum. Süt içtim diyor. Ondan ve bekliyor. Sonuç nasıl olacak acaba diye.
Evet.
Neticede tolere edebiliyor bedeni ve biz bu şekilde bunu kontrol altına aldık. Yani aslında ne yaptık diyebilirim? Anlatıyoruz biz Nil'e. Ne yapacağını, neyi kontrol edebileceğini, bedenine neyin iyi geldiğini, besinleri de anlatıyoruz yavaş yavaş.
Hı hı. Evet.
Bence bütün anneler babalar bunu yapabilirler ama en önemlisinin de örnek olmak gerektiğini düşünüyorum.
Evet.
Yani biz de anne baba olarak yediklerimizle ona örnek oluyoruz.
Acaba burada önemli olan şu mudur? Yani çocuk diye bakmamak lazım aslında. Çocuklar da bizler kadar bedenlerini tanıyıp, bedenleri hakkında söz sahibi olup aslında kendi bedenlerine yediklerinden hangisi iyi geliyor, hangisi iyi gelmiyor'yu ayırt etme becerisi kazandırmak aslında amaç olabilir mi?
Muhteşem söyledin.
Evet.
Evet, bence aslında zaten biz öyle doğuyoruz. Ya bence değil, okuduklarımdan söylüyorum.
Hı hı. Evet.
Yani aslında bedenle bağlantımızı sonra kaybediyoruz.
Evet.
Dolayısıyla o çocukken zaten bedenin çok farkında. Çok basit bir şekilde karnım ağrıyor diyor, şuram acıyor, buram acıyor. Biz unutuyoruz dinlemeyi.
Evet.
Şimdi o zaten bedeniyle iyi halde olan çocuğa Diyorsunuz ki bak bunu yediğinde bir izlesene nasıl oluyor.
Evet.
İnanın anlıyorlar. Yani ben böyle dönmek istiyorum şimdi kameralara.
Evet. <chuckles>
Sandığımızdan çok daha akıllılar. Hele ki şimdiki nesil daha fazla bilgiye maruz kaldığı için çok çok açıklar.
Hı hı.
Dolayısıyla bence tabii ki işimize de gelmesi gerekiyor. Yani biz de sağlıklı beslenmeliyiz ki çocuğa da bunu yap diyebilelim.
Evet. Evet.
Çok önemli.
Evet.
Evde, okulda öğretmenlere örnek olması çok önemli.
Hı hı.
Çünkü çocuk önce ailesini kopyalıyor, sonra okulda öğretmeninin alışkanlıklarına bakıyor ve sonrasında da akrana dönüyor olay aslında.
Görüyor. Evet.